Hı.
Şimdi daha önce kolumda bir ağrı vardı. Size geldim.
Yaklaşık kaç sene oldu?
3 sene, 4 sene oldu herhalde.
3 sene, 4 sene oldu.
Oldu.
O zaman ne demişti size? Kas yırtığı var dedim.
Siz kas yırtığı var, ameliyat demiştiniz. Biz olmadık.
Ameliyat dedik. Bir fizik tedaviye başka ameliyat olmayınca şans kalmıyor tabii.
Fiziğe gönderdiniz beni. Evet. Fizik de olmadı. Fizik de olmadı. Burada yoktu. Fizik burada o zaman yoktu.
Hı hı.
Beni benzincinin girişinde fizik var. Oraya gittim.
Hı
Orada dedi ki sen ameliyat gözüküyorsa bizi fizik yapamayız. Bir kar etmez.
hı.
Tekrar size geldim. Arzu da buradaydı biliyorsunuz.
Ben size egzersiz tarifledim.
İğne.
Bir iğne yaptım.
İğne yaptınız.
Hı hı.
Bu ameliyat ama dedi iğne yapıyorum dedi.
Hı hı.
İğneyi yaptınız. 3 tane iğne. Kortizon gibi değil yani değişik bir iğne.
Hı. Evet.
O aynen.
Kayganlaştırıcı iğne yaptık doğru.
He, burada siz yaptınız.
Hı hı.
Ondan gittim. O sene rahat ettim. Evvelki sene 2 sene rahat ettim. Üçüncü senede yine ağrı yaptı. Geldim. Fizik havale ettiniz. Fizikte de bir ay gittim. Fizikte de kurtardım. Ondan sonra birkaç sene rahat ettim. Tekrar birkaç sene rahat ettim.
Ama devamlı biz ameliyat diyoruz sana hep.
Evet, siz ameliyat dediniz.
Ama işte olmayınca en sonunda başka şeye geldik.
Aynen. Ondan sonra ben bu sene işte Balıkesir Edremit'te biliyorsun yazın yazlığa gidiyorum oraya.
Hı hı hı. Hı.
Orada bana bir gün akşamleyin bu ağrı yapıştı bana.
Bir daha çıkmadı.
Bu ağrı bana bir yapıştı. Doğru acile. Çünkü akşam yaptı, tuttu. Acile gittim. Acil bana dedi ki neren ağrıyor dedim. Kolumla sırtım ağrıyor dedim. Bir baktı dedi ki bir film alalım akciğerden dedi orası.
Hı hı.
Akciğerden film aldı. Baktı dedi bizim yapacak bir şeyimiz yok. Eğer dedi ağrırsa dedi normala gelin. Gittim onun bir gün mü iki gün mü kaldım. Ondan sonra tekrar bir daha ağrı yaptı. Yani ağrı devam ediyor da geçmedi. Tekrar başka bir acile gittim. Orada da bana bir film çektiler. Ne dedim film çekildi var dedi. Dedi ki biz dedi omurilikten çekeceğiz. Çektiler dedi ki bu bizim işimiz değil, ortopedinin işi dedi. Ne yapmam lazım dedi. Bana bir iğne vurdu. Bir de hap verdi. Geldik. Geldik ama hiçbir kârı yok.
Ağrı devam ediyor.
Ara sıra dedi buz koyun. Buz koyduk olmadı. Sıcak torba su koyduk olmadı. Neleri denedik hiçbir olmadı. Can can ediyorum yani. Ondan sonra tekrar bir hastaneye randevu aldık. Ortopedi kısmına gittik. Ortopedi kısmına dedi ki, zaten o filmleri orası gördü. Dedi ki sizden dedi bir dedi MR alacağız belden. Tamam, bizi MR'e gönderdiler. MR aldık. 5 gün sonra gidip onun neticesini aldık. Dedi ki ameliyat. Bana dedik ameliyat kaçınılmaz bu dedi. Nasıl yapacağız hocam, ne yapmamız lazım? Dedi ki ben size dedi çok iyi bir hap veriyorum dedi. Bir de krem veriyorum dedi. Bir de bu kolluk takmıştım koluma.
Hı hı.
Onu makette gösterdi. Bunu alın dedi. Bu sizi rahatlatır. Eğer rahatlatmazsa arada bir buz koyun dedi. Dedim ki ben ölüyorum dedim yani. Hiç rahat edecek durumda değilim. O zaman dedi ki 10 gün sonra görüşelim. 10 gün sonra nasıl ben? 2 gün kaldım geldim. 10 güne daha 8 gün var, çıldırdım. En son burada işte benim kızım dedi ki baba dedi, sen orada niye can can yapacaksın? Bizim burada elimizin altında profesörüm var. Sen niye orada bekliyorsun dedi. Gelsene dedi babacığım, bizi yollara dökme. Benim oğlan geldi, büyük oğlan. Geldi, ben orada top arabayı kullanamıyorum çünkü.
Hı hı.
Oradan tekrar buraya geldik size. Size geldik. Siz de MR'ı gördünüz.
MR'larınızı gördük.
Bir şey çektiniz omuzdan.
Film daha.
Film çektiniz. Filmde dediniz ki bu kaymış böyle.
Evet, yukarıya doğru kaymış.
Kaymış dedi. Evet.
Aslında bu ilk kas yırtığının sonuçları.
Sonuçları.
O kas yırtığını zamanında tedavi etmediğimiz için omuz yukarıya kaydı.
Ay, işte evet. O da bana can can etti. Ne gece
Omuz yukarı kaydığı için tabii kemik sürtünmesi oluyor. O da sizin canınızı yakıyor.
aynen. Ne gece yatabildim, ne gündüz yatabildim. Hiç rahatım olmadı.
Sonra
Ta ki 19 Kasım günü ne kadar o gün beni
bugün kaçıncı gün oldu? Yaklaşık 1,5 ay falan oldu galiba.
yaklaşıyor. Yaklaşıyor.
Bir buçuk ay falan oldu.
He.
Peki ondan sonra ameliyattan sonra ağrıların geçti.
Ameliyattan sonra geçti tabii.
Şu an fizik tedaviye falan da gidiyoruz.
Şu anda fizik tedaviye gidiyorum. Ağrılarım geçti.
Ameliyat çok zor oldu mu? Ameliyat
Ameliyat, vallahi ameliyat bence kolay, bilmiyorum gerisini.
yani
Bülent Hoca nasıl yaptı bilemiyorum. Bana kolay, basit geldi. Bir kalktım yataktayım, bir kalktım kolum sarılı ama zor mu?
kaçıncı gün çıktı sargınız? Ameliyat sonrası?
Ameliyattan sonra mı?
Hı.
Ne yapmamız lazım anlamadım.
Sargı ne kadar sonra çıkardık?
Sargıyı 3 hafta bilen 3 hafta sargı kaldı.
Evet. 3 hafta bekledik.
3 hafta sonra bitti.
Ne kadar yaran var? Şu kadar var değil mi?
Burada bayağı var.
Nereden nereye?
Yani şu yandan tut, tak bile buraya kadar.
Aşağı kadar var. Biraz uzun bir yara.
Evet. Evet.
Ama yani sonuçta oradan şeyi çıkartıp oraya bir protez yerleştirdik.
Yani aynen buyurduğun gibi Ters omuz protezi yerleştirdiniz.
Ters omuz protezi yaptık. İşte ondan
Şu anda çok şükür çok iyiyim.
yani her şey yolunda. Alo.
Aynen.
Hı. Tamam. Tamam, biraz beklet. Peki şu an elini yukarı kaldırabiliyor musun? Bir gösterebilir misin?
Kaldırıyorum.
Yukarı kaldır iyice.
Kaldırıyorum. Kaldırıyorum.
İkisini birden kaldır bence.
Kaldırıyorum.
Aşağı indir.
İndiriyorum.
Yani böyle yanlara doğru kaldır istersen.
Yanlara da her türlü rahatım.
Evet. Her türlü rahat hareket ettiriyorsun. Şu anda 1,5 ay falan değil mi?
1,5 ay üzeri olmak üzere içtik. Oldu.
İnşallah her şey daha böyle devam eder. Biraz fazla ağır yük taşımayacağız yalnız o kadar.
Evet, çok güzel. Elinize kolunuza sağlık. Allah bin kere razı olsun hocam.
Allah
Gerçek samimi söylüyorum yani. Yüzünüz olarak konuşmuyorum. Gerçekten.
senden de Allah razı olsun.
Yani çok sağ ol.
Siz mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz.
Çok teşekkür ederim. Eline koluna sağlık. Gerçekten çok sağ ol.
Allah sizden de razı olsun.
Güzel. Sağ ol hocam.
Teşekkürler.
Eline koluna sağlık.
Şu anda bomba gibiyim diyebilirim yani.
İnşallah. İnşallah böyle devam eder.
İnşallah.
Teşekkür ederim.